Abdülkadir Geylani Hazretlerine soruluyor. Veli günah işler mi? Evliya günah işler mi? Buyuruyor. İşler ama velinin diğerlerinden farkı hemen toparlanır. Hemen Allah'a döner, hemen ağlayıp sızlamaya başlar. Velinin farkı budur. Öteki biraz daha geç ve kimisine ise hiç nasip olmaz. Nasip olmayanların da daha düşüklük dereceleri var. Günahı savunmaya kalkışır. Bin dereden su getirir, kendi günahına kılıf ne kılıflar uydurur. Bir zat bana demişti ki Allah rahmet eylesin. Oğul nefisten büyük müftü yoktur. Her şeye fetvası var onun. <laughs> Onu dinlersen her şeye kılıf bulur, her şeye gerekçe hazırlar. O kadar masum çıkarır ki kendini. Bunları geç. Günah günahtır. Günaha karşılık Allahu Teala ya azap edecek ya affedecek. Ancak rahmetim gazabımı geçti buyuruyor. Hadis, kutsi hadistir. Rahmetim gazabımı geçti. Ve ayette de Allah bütün günahları affedicidir buyuruyor. Biz korkuyla ümit arasındayız ama ümide biraz daha yakınız. Çünkü o Allah'tır. İkinci Bayezid demiyor mu? Hudaya, hudalık sana yaraşır. Nitekim gedalık bana yaraşır. Ben ettim anı ki bana yaraşır. Sen eyle anı ki sana yaraşır diyor. Ona yakışan o büyüklük, o azamet, o Rahman, Rahim, Müheymin, Rauf isimleri e, hiç kabul eder mi ki ben ceza göreyim? Kıymaz diye düşünüyorum, umuyorum ama sadece umuyorum. Yoksa o mecbur değil. Allah affeder canım, o yanlış. Çok güvenme, garanti yok. Nitekim ayette buyuruyor, ey iman edenler, şeytan sizi Allah'ın rahmeti ve mağfiretiyle aldatmasın.